Merhaba.
Buyurun.
Bir Uçan Memelinin Anıları adlı kitap geldi mi acaba? Bugün çıkacaktı da.
Geldi efendim.
Ah, bir tane alabilir miyim?
Alamazsınız maalesef. Hepsi satıldı çünkü.
Ne? Hepsi satıldı mı? Ah, nasıl yani hepsi satıldı?
Gelir gelmez satıldı işte. Bir tane bile kalmadı elimizde.
Ah, harikasınız. Ah, ah, teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Başarı.
Hayırlı olsun Beşer Bey, hayırlı olsun. Eyvallah, sağ ol kardeş, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ah, ulan amma da varmış ha. Ah. Affet anacığım. Vallahi mecbur olmasaydım yapmazdım ben bunu.
Çok mutluyum anne. Çok mutluyum abla. Çok mutluyum yavru Alex. Çok mutluyum Kunta Kinte.
Ne oldu kız? Nobel mi aldın?
Hayır ama almış kadar oldum. Çıkar çıkmaz hepsi satılmış.
Ne yapmış, ne çıkmış, ne satılmış?
Ay ne satılacak enişte, kitabım satılmış. Ay inanabiliyor musunuz ya? 20 tane kitapçı gezdim, bir tane kitap kalmamış. Ay, çok sevindim Juju.
İnanmıyorum.
Ha. Ben en çok sevindim baldız baldan tatlı kız.
Ben daha çok sevindim. Canım yavrum. <laughs>
Allah Allah. Boom. Aman ey! Defol git! Ulan kızıyorum, kızıyorum ama bu kapağı görünce gene yumuşamaya başlıyorum ya. Süt, süt, süt maşallah, maşallah. Bir de Aykut çıktı başımıza.
Ne? Yapma! Hız!
Allah'ım ya, bir canavara kaptırmışım göynümü ya. Hev. Ulan amma sıcak oldu be. Fenalık geçireceğim şimdi ha. Şu bileziği de mi alsam acaba? Neyse ki Allah'tan bitti. Kusura bakma Jülide Hanım. Benim dışımda kimse görmeyecek muhteşem kitabını. Şunu da attık mı? İşlem tamam. Of. Roma sütunlarım benim. Nasıl kıyacağım ben bu bacaklara ya?
Lan oğlum eve hırsız mırsız girer, alır okur. Riske girme bence.
Ha Gayip abi.
Benim abisi. Yak şunu hadi hadi. Ya gideceğim, daha bir sürü işim var.
Abi kapak şahane yalnız. Bir görsen var ya vallahi sen de yakmazsın.
Nesi güzel lan? Resmen çarpık bacaklı bu manita.
Lan! Defol git başımdan. Kaynağı belirsiz kişi. Yaktıramazsın bu kitabı lan bana. Yaktıramazsın lan. Yaktıramazsın lan. Nasıl kıyacağım ben bu bacaklara ya? Jülide'nin bacakları ya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.